Gazetelerin Ankara temsilcileriyle iftarda buluşan Bülent Arınç, üzerinde çalışılan demokratikleşme paketinden ipuçları verdi. Pakete bugün son rotuşların yapılacağını ve Başbakan Erdoğan'a verileceğini söyledi.
Çözüm sürecine doğrudan yönelik değil bu çalışmalar. iki bin dokuzda resmen başladığı söylenen Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nin süreç içindeki gelişmeler olarak bakmak lazım. A İ H M kararları dikkate alınarak düzenleme yapıldı. Ana dilde savunma deniyordu. İstediği dilde savunma imkanı verildi. Kıyamette kopmadı. Aleyhinde çok şey konuşuldu ama savunma hakkı kutsaldır. Bu yüzden mahkemelerde dosyalar ilerlemiyordu. Şimdi istedikleri dilde savunma yapacak noktaya geldiler. Perşembe günü çalışacağız, noktayı koyacağız. Sonrası Başbakan'a takdimdir. Başbakanın da onayıyla Ekim ayından itibaren bazı yasa değişiklikleri gündeme gelecek. Açıklandığında olumlu karşılanacağını umuyorum.
yüzde on barajının korunarak temsiliyette adaleti sağlayacak bazı önlemler istediklerini belirten Arınç, İmralı ile müzakereler için de çaresiz kaldığımız için bu yola girdik dedi.
Çok zor ve neticesinden yüzde yüz emin olmadığım bir işe başka bir çaremiz kalmadığı veya denenmesi gereken bir yol olarak bu yola girdik. yüzde elli oy almış bir partinin sadece ihracatla övünmesi yeterli değil. Böyle bir hükümetin arkasında büyük bir destek var. Kronik sorun olan terörü yenmesi ve başarması gerekiyor.
Bülent Arınç, Gezi Parkı olaylarının ilk günlerinde Başbakan Vekili olarak yaşadığı süreci de anlattı.
Üç gün kadar biz Türkiye'de bu süreci nasıl yöneteceğimizi düşündük. İstişare ettik. Cumhurbaşkanıyla görüştük ve basın açıklamamız oldu. O süreç içerisinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Herkesin def gibi gerildiği bir Türkiye'deyiz. İnşallah normalleştiğimiz zamanlara da kavuşuruz.